Herkesin demesek de büyük bir kısmın merak ettiği bir konu var. YouTuber'lar ne kadar kazanıyor?
Enes Batur'un kazancı.
YouTube'dan benim toplam kazandığım para.
Aylık ne kadar kazanıyorsun?
Kaç izlenmeye ne kadar kazanç sağlanıyor? Araştırma yaptığımda bu konunun halen net bir şekilde bir bütün halinde açıklanmadığını gördüm. Haberlerde bile merak konusu olan birçok YouTuber'ın açıklamaya çekindiği bu konu bu videoda tüm gerçeklerle açıklanacak. Çoğu YouTuber kazancını göstermek istemez. Aslında takipçilerinin bunu öğrenmesini istemez. Çünkü videolar izleyene değil, yükleyene kazanç getirir. Karşı tarafın kazanç sağladığını gören takipçileri bu durumdan hoşlanmayıp izlemeyi veya takibi bırakabilir. Bu doğru mu? bir. Kazancını gösteren YouTuber'ın kanalı kötü etkilenir mi? Bu tamamen yanlış bir düşünce olup takipçilerin ya da izleyenlerin o videoyu hoşuna gittiği için ya da ilgi çektiği için izlediği ve bunun videoyu yükleyene para kazandırmasının da verdiği emeğe karşılık olduğunu bilmektedir. Tıpkı Netflix gibi ücretli bir uygulamaya para verip film ya da dizi izlediğiniz gibi. YouTube'da sadece videoda çıkan kısa sürede geçilebilecek reklamları izleyerek o videonun parasını ödemiş oluyorsunuz bir nevi.
Are you serious? No. I am so sick of this. Five seconds, that's all you give me? This was gonna be a great ad.
Eminim para vererek izlemektense üç beş saniye reklam izlemek daha tercih edilebilir bir durum olmalı. iki. Videonun kazancı nasıl belirleniyor? YouTube kazanç sistemi reklamlarla sağlanıyor. Reklamlar videonun sağında, videonun içerisinde veya videonun altında çıkabiliyor. Kazancın çok ya da az olması ise iki şeye bağlı. Eğer video on dakikanın altında olursa o video sadece bir reklam alabilmekte. Fakat on dakika ve üzerinde olursa belirli bir sayıda olmak şartı ile birden fazla reklam alabilmektedir. Bu reklamlar manuel olarak içerik üreticisinin kendi belirlediği video zaman aralıklarındaki belirli yerlere eklenebiliyor. Yani özetle on dakika altındaki videolar on dakika ve üzerinde olanlara göre çok daha az kazandırıyor. Şimdi sizlerle bir karşılaştırma yapalım. Aynı izlenme oranlarına sahip on dakika üzerinde ve on dakikanın altında bulunan iki videonun kazançlarını inceleyelim. Yaşlı Sihirbaz Arif mi videosu ile dünyanın en hızlı ve yetenekli insanları videosu izlenme olarak neredeyse aynı. Fakat kazançlara bakarsanız on dakikadan fazla olan video on dakikanın altındaki bir videoya göre beş katından daha fazla gelir sağlamış. Bunun sebebi başta da dediğimiz gibi on dakika sınırlamasıdır. Diğer bir belirleyici etken ise izlenme oranı.
Bir video bir milyon izlenmiş olabilir fakat aldatıcı başlık ya da video resmi videoya girenlerin çok erken çıkmalarını sağlayabilir. Videonun çok az kısmı izlenirse reklamlar da ona göre az çıkmaktadır. Bu da görüntülenme sayısının değil, izlenme oranının kazançta etkili olduğunu göstermektedir. Bölüm üç. Kaç izlenmeye ne kadar kazanılıyor? Kazanç bölüm ikide anlattığım gibi belirleyici etkenlere göre değişiyor. Bu yüzden kesinlikle bin izlenmeye X kazanç sağlanır diyemeyiz. Fakat YouTuber'ların genel ortalama kazanç istatistikleri bulunmakta. İçerik üreticilerinin çoğunluğu on dakika ve üzeri video yapmakta ve biz de izlenmeye kazanç orantısını buna göre kontrol edeceğiz. Örneğin az önce gösterdiğim dünyanın en hızlı ve yetenekli insanlar videosu on dakika ve üzerinde bir süreye sahip. Şu anki izlenmesi sekiz yüz otuz beş bin, kazancı ise üç bin yüz seksen Türk Lirası. Bunu bin izlenme başına indirgersek üç nokta sekiz T L karşımıza çıkar. Yani bin izlenme başına ortalama dört lira kazanç sağlanmakta. Tekrar etmek isterim. Bu videonun on dakika üzerinde olmasına, izlenme süresine ve videonun kategorisine göre değişiklik gösterebilir. Fakat incelediğimde YouTuber'ların genel ortalaması buna çok çok yakın. Bölüm dört. YouTuber'lar ne kadar kazanıyor? Bu soru çoğu kişinin ilgi alanına girmese de merak eden büyük bir kesim de var.
O videoları yüz binler izliyor ve her tıklanmada da gelir katlanıyor.
YouTube'dan ne kadar para kazanılıyor?
Ya gerçek mi bu rakamlar? Yani sen yazdıysan gerçektir de.
Haberlerde, sosyal medyada merak konusu olan bu durum birçok YouTuber tarafından da kabataslak anlatılmaya çalışılmış. Gelin şimdi göz önünde olan bazı YouTuber'ların aylık kazançlarına bakalım. Konuya girmeden kısa bir dipnot. Bu kazançlar kanalların kategorilerine ve videodaki reklam sayılarına göre değişebilir. Yani az ya da fazla olabilir. Enes Batur. Son otuz gündeki izlenmesi yüz on altı milyon. bin izlenmede dört T L olarak hesaplarsak aylık dört yüz altmış dört bin T L kazancının olduğunu söyleyebiliriz. Eğer bir M C N firmasındaysa, yani ona destek olan, telif hakkı ve benzeri sorunlarda yardımcı olan bir firmaya bağlıysa bu kazancından minimum yüzde yirmi beş kesinti demek. I L S bünyesinde bulunan Enes Batur'un kazancının her ay yüzde yirmi beşi, yani bu ayki yüz on altı bin T L'si M C N firmasına gitmekte. Bu kesinti sonrası Enes Batur'un net geliri ise üç yüz kırk sekiz bin T L olarak karşımıza çıkıyor. Bu kazancına firmalarla yaptığı sponsorluklar ve işbirlikleri dahil değildir. Orkun Işıtmak. Son otuz gündeki izlenmesi yirmi üç milyon olarak gözükmekte. Bu da Orkun'un aylık doksan bin T L aldığını gösterir. Eğer bir M C N firmasındaysa gelirinin yüzde yirmi beşi kesilir ve kazancı yaklaşık altmış yedi bin T L olarak karşımıza çıkar. Yine buna da reklam ve sponsorluk anlaşmaları dahil edilmemiştir. Barış Özcan.
Son otuz gündeki izlenmesi on milyon olarak görülmekte. Bu da kazancının kırk bin T L'ye yakın olduğunu gösterir. M C N firmasına kayıtlı ise yüzde yirmi beş kesinti yapabilirsiniz. Sponsorluklar ve reklam anlaşmaları hariçtir. Kafalar YouTube kanalı. Aylık izlenmesi yirmi altı milyon. Bu da yaklaşık yüz dört bin T L gibi bir kazanç yapıyor. I L S firmasında bulunan kafaların yaklaşık yüzde yirmi beşi yani yirmi beş bin T L'si bu M C N firmasına kesilmektedir. yetmiş beş bin T L kazancı görünen kafaların kişi başına yirmi beş bin T L aylık gelir kazandığını söyleyebiliriz. Reklam ve sponsorluk anlaşmalarından gelen gelirler yine bu kazanca dahil değildir. Bölüm beş. Kazançlar her ülkede aynı mı? Bu maalesef Türkiye'deki YouTube içerik üreticilerinin dert yandığı konulardan biri. Çünkü Türkiye'ye verilen reklamlarla yabancı birçok ülke reklamları arasında, yani reklam gelirleri arasında büyük farklar var. Örneğin Türkiye'de B G B M yani bin gösterim başına maliyet sıfır nokta beş dolar ile bir nokta beş dolar arasında değişirken yabancı ülkelerde bu beş dolar ile on dolar arasında değişmekte. Yani aramızda en az beş on kat var diyebiliriz. Örneğin Türkiye'de yüz bin izlenen biri üç yüz elli T L gibi bir rakam alırken yurt dışında bu rakamlar yüz bin izlenmeye iki bin beş yüz T L gibi bir fark oluşturabilmekte. Bu fark reklam verenlerin YouTube'daki bütçelerine ve kaç firmanın YouTube'da reklam verdiğine göre değişmekte. İşte bu yüzden batılı ülkelerde izlenme başına kazanç çok daha fazla. Bölüm altı. Video kategorilerinde kazanç değişiyor mu? Bildiğiniz gibi YouTube'a video yükledikten sonra ilgili kategoriyi seçmeniz gerekmekte. Filmlerle veya çizimlerle ilgili bir kanala sahipseniz filmler veya animasyonlar kategorisini, bir şeyler öğretmek veya bilgi vermek isterseniz eğitim kategorisini seçebilirsiniz. Ya da oyun videoları çekiyorsanız oyun kategorisi. İşte kazançlar da burada değişiklik göstermekte. Çünkü aratılan kelimenin Google'da etkisi çok büyük. Photoshop eğitimi veren bir kanalsanız muhtemelen izlenmeleriniz düşük olacaktır. Fakat buna rağmen çok izlenen kanallar kadar kazanabilirsiniz. Fakat oyun kanalıysanız izlenmeleriniz çok da olsa reklam gelirleriniz eğitim kanalı kadar olmayacaktır. Örneğin şu verilere dikkatli bakın. G T A kelimesi oyun kategorisine ait. Aranması da oldukça fazla. Yani gündemde, fakat kazandırdığı tıklama başına miktar sadece sıfır nokta on beş T L. Fakat Photoshop eğitim kelimesi iki nokta otuz yedi T L, yani tıklama başına kazandırdığı miktar kat kat fazla. Başta sorulan soruya gelirsek kategoriniz elbette kazancınızı etki etmekte. Bölüm yedi. Sonuç ve tavsiye.
YouTuber'lık halen bir meslek olarak algılanmamalıdır. Çünkü her ay belirli bir kazanca sahip çok az kanal bulunmakta. Eğer YouTuber'lara ve kazançlarına bakıp bir kanal açmayı düşünüyorsanız, bunu yaptığınız diğer mesleğin yanında beraber sürdürmenizi tavsiye ederim. Ya da okulunuz varsa bunu bırakarak değil de okulunuzla birlikte yapmanızı tavsiye ederim. Asla şunu düşünmeyin. Bir YouTube kanalı açarım, biraz kazanmaya başladım mı bırakırım mesleğimi ya da okulumu. Nasıl olsa oradan kazançlarım zamanla artar gibi bir düşüncede olmayın. Bu zaman isteyen bir şey ve sonrasında bir garantisi de yok. Video umarım aydınlatıcı olmuştur. Sıradaki videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.